T V Malatya ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenlerimiz. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenlerimiz, geçtiğimiz günlerde odun içerisine gizlenmiş bomba düzeneğinin ardından bu kez de cep telefonu şarj cihazında bir düzenek bulundu. Şimdi haberin ayrıntısına gidiyoruz.
Yeşilyurt ilçesine bağlı Suluköy mahallesinde bombalı tuzak girişimleri devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Suluköy mahallesinde yaşanan Özdağ ailesinin sobasında yaşanan patlamayla ortaya çıkan bombalı tuzak olayı bugün yerini yeni bir bombalamaya bıraktı. İlk patlamanın yaşandığı ailenin akrabaları olan bir başka evde cep telefonu şarj cihazı içerisine yerleştirilmiş bomba olduğu iddia edilen düzenek bulundu. Geçtiğimiz günlerdeki patlamada ağır yaralı olan Mehmet Özdağ'ın kayınbiraderi olan Sadık Öcal telefonunun şarjı bitince arabasındaki şarj cihazını eve getirdi. Ancak şarj cihazının normalden daha ağır olduğunu fark eden Sadık Öcal, cihazı açınca bir düzenek ile karşılaştı. Durumu jandarmaya bildirilmesiyle birlikte olay yerine gelen ekipler bomba düzeneği olduğu ileri sürülen şarj cihazını güvenli bir bölgeye alarak incelemeye aldı. Emniyet Müdürlüğü bomba imha ekipleri olay yerine gelerek düzeneğin etkisiz hale getirilmesi için çalışma başlattı. Güvenlik önlemleri alındıktan sonra cep telefon şarjı içerisindeki düzenek kontrollü bir şekilde imha edildi. Jandarma ekipleri evin çevresinde güvenlik önlemleri alırken başka bir bomba düzeneği ihtimali üzerine ev yeniden detaylı bir şekilde arandı. Ev halkından Mehmet Öncal, son düzeneğin kardeşi tarafından bulunduğunu belirterek olayın bir terör saldırısı olmadığı görüşünü savundu.
Akşamleyin şarj makinesi lazımmış.
Evet.
Gidip e, şarj makinesinin arabanın içinde olduğunu söylediler. Gidip şarj makinesini getirdiği zaman ağır olduğunu söyledi. Buna dedim içinde bomba var. Dönüp içini açtıkları zaman bomba çıkmış. Tekrar jandarma ekibini aradılar, geri geldiler.
Bulundu.
Yok, aynı evde, kendi arabaların içinde bu sefer göğsünde bulundu. Soba, zaten burada da soba patladı.
Hı hı.
O diğer evde de soba patladı.
Bunlar amca çocukları mı?
Yok, bunlar normalde enişteleri. Kendi e, eniştesinin gelin evinde zaten büyük patlama onların evinde oldu. Bu da Çekil'in evi.
Hı hı.
Bu da biz bulduk arabanın içinde.
Kaçıncı bu oluyor sizin bulmanız?
Bu yedinci bomba.
Yedinci bomba.
Evet.
Peki kimden şüpheleniyorsunuz böyle bir? Yani aranızda husumet bulunan bir aile var mıydı?
Vallahi şimdi husumet bir şey yok şu anda yani normalde husumet yani diyelim ki normalde kan davalıyız öyle bir şey yok.
Ramazan Öncal ise son bulunan düzenekle birlikte şu ana kadar yedi bomba düzeneği bulduklarını belirterek olayın aydınlatılmasını istediklerini söyledi.
Abi kardeşim buldu. Yani bir köyün içerisinde terör bir beni bir de bacımı mı buldu?
Nerede buldunuz siz şeyi?
Arabanın içerisinde, şarj cihazının içerisinde.
Sizin husumet olduğunuz kimse var mı?
Var.
Bu o yüzden onlardan
Onlardan şüpheleniyorsunuz.
Aynen, onlar da şüpheli.
şüpheleniyor musunuz?
Zaten emniyet bilgilerine de söyledik. Ya her şeyde şüpheli, çocukların psikolojisi biraz herkeste bomba arama psikolojisi olmuş. Orada ne yerini alsa bunun içinde bomba vardı, bunun içinde bomba vardı. Bilmiyoruz ki şimdi arabanın kapıları kilitlenmiyor. Arabayı çarşıya da bırakmış, organize sanayinin orada da bir yere bırakmış, oradan işe gitmiş. Ondan sonra artık orada mı koydular ya da gelip burada mı koydular?
Ama yine kesinlikle terörden destek alıyor bu bomba şey için.
Ya illa ki uzman işi bu şey değil, böyle sıradan bir şey değil yani her şeyin içinde bomba var, düzenek var.
Yaptığı organ nakilleriyle tüm dünyada adını duyuran Turgut Özal Tıp Merkezi şimdi de pankreas nakline hazırlanıyor.
Yaptığı organ nakilleriyle tüm dünyada adını duyuran Turgut Özal Tıp Merkezi şimdi de pankreas nakline hazırlanıyor. Turgut Özal Tıp Merkezi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Cüneyt Kaya tüm hazırlıkların tamamlandığını belirterek pankreas nakline ilişkin bilgiler verdi.
Bir konu üzerinden, daha genel bir sağlık sorunu üzerinden başlayacağım. Bir, bu şeker hastalığı. Şeker hastalığı günümüzde gittikçe artan bir hızla toplumları tehdit ediyor. Bizim toplumumuzu da tehdit ediyor, bütün dünyayı da tehdit ediyor. Hemen genel bir bilgi olarak söylemek istiyorum. Şeker hastalığının iki tipi var. Bunlardan tip bir denilen anadan doğma bazı eksiklikler nedeniyle olan bir şeker hastalığı var. Bir de bizim günlük hayatta çok duyduğumuz ileri yaşlarda zaman içerisinde kiloyla vesaireyle ilgili olan sonradan çıkan şeker hastalığı var. Bu ikisinin tedavisi birbirinden farklı. Bu çok görülen hastalık olan ikinci grubu biz zaten şu anda çeşitli ameliyatlarla veya ilaçlarla tedavi ediyoruz. Daha önceden bu ilaç tedavisi zaten yapılıyordu. İşte haplar, şeker hapları, insülin ilaçlarıyla zaten bunların tedavisi yapılıyordu. Yalnız son zamanlarda, son yıllarda bunun ameliyatla da tedavisinin mümkün olduğu artık görüldüğü için buralarda bazı ilerlemeler oldu. Biz de merkezimizde yüzün üzerinde bir miktar kilosu da olan şeker hastasını tedavi ettik. Ve buradan yüzde seksene yakın bir başarı elde ettik. Bu önemli bir şey. Yani ilaçla tedavi edilen bir hastalığın ameliyatla tedavisinin yüzde seksen oranında başarı elde edilmesi bizim için çok önemli. Tabii ki her hastaya yapmıyoruz. Mutlaka seçiyoruz ama bu e, ayrı bir başlık olarak durmalı bence.
Organ nakli ile ilgili bilgiler de veren Profesör Doktor Cüneyt Kaya süreç ile ilgili bilgiler aktardı.
Organ nakline dediğiniz zamansa şeker hastalığında ne zaman organ nakli gerekiyor ya da pankreas nakli gerekiyor? Başta söylediğim bu Doğmadan gelen, anadan doğmadan gelen tip bir dediğimiz diyabet hastalığında evet pankreas nakli gerekiyor. Biz sadece ameliyatla tip iki diyabet dediğimiz bu sonradan gelişen değil, daha sonra e, ilk başlangıçta olan bu tip bir diyabeti de tedavi etmek için çabalar içerisine girdik. E, onunla ilgili zaten Sağlık Bakanlığı'ndan şu anda onay geldi. Onun için de hazırlık yapıyoruz. Tip bir diyabet için de e, çok büyük bir ihtimalle bu yıl içerisinde ya da işte e, önümüzdeki süre içerisinde pankreas nakli e, merkezimizde yapılacak. Şu anda hasta alımına başladık. Çünkü her hastaya mutlaka yapılmıyor. Genellikle böbrek nakliyle birlikte pankreas nakli yapılıyor. E, bu tip hastalar var ise bunları şu anda artık havuzlamaya başladık. Bu bilgiyi de e, sizlerle paylaşmak istedik. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Elazığ'da ziyaretlerini sürdüren Gümrük ve Ticaret Bakanı Avukat Bülent Tüfenkçi, milletin başına bela olan terör örgütünü sonsuza kadar yok etmek için mücadelenin devam edeceğini belirtti.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Avukat Bülent Tüfenkçi, Elazığ'daki ziyaretleri kapsamında yaptığı açıklamada seçim vaatlerinin yüzde altmış altısını hayata geçirdiklerini vurguladı.
Biz hükümet olarak üzerimize düşeni yapmaya devam ederken bir yandan da bu milletin başına bela olan terör örgütünü bu topraklarda sonsuza kadar e, yok etmek için mücadelemiz, terörle mücadelemiz de devam ediyor. Onlar esnafımızın kepenklerini kapatarak aşını, işini bozar, bozarken, evlerinden, yurtlarından, yuvalarından ederken, açmış oldukları çukurlarla gönül köprülerini yıkarken, bizler o esnafımıza iş olsun diye, aş olsun diye, o esnafımız dükkanını açabilsin diye, orada yaşam devam etsin diye mücadelemiz ve çalışmalarımız sonuna kadar devam edecek.
Türkiye'de esas sorunun muhalefet olduğunu dile getiren Tüfenkçi, muhalefet Türkiye'nin geleceğiyle ilgili yapılan bütün tartışmalarda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın korkusu üzerinden refleks geliştiriyor ifadelerini kullandı.
Esas sorun Türkiye'de maalesef muhalefet sorunu var. Muhalefet Türkiye'nin hiçbir yapısal sorununa yapıcı bir çözüm önermediği gibi Türkiye'nin geleceğiyle ilgili yapılan bütün tartışmalarda da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın korkusu üzerinden refleks geliştiriyor. Biz başbakan, başkanlık sistemi bu Türkiye'de tartışılsın diye Çalışma yaparken yine ana, ana muhalefet partisi kalkıyor, Recep Tayyip Erdoğan diyor. Halbuki rejim ve bu tartışmayı rejim tartışması haline getirmenin hesabı içerisinde Türkiye'nin enerjisini kaybettirmenin hesabı içerisinde çalışıyor. Türkiye'nin rejimle problemi yok ama sistemle problemi var. Türkiye parlamenter sistemle gelebileceği noktayı ve geldiği nokta belli. Bundan sonra biz Türkiye'yi hızlandırmamız lazım. Türkiye'de yeni başarı hikayeleri oluşturmamız lazım. Türkiye'de birlik, beraberliği, kardeşliği pekiştirecek projelere imza atmamız lazım ve onun için de başkanlık sisteminin bu Türkiye'de tartışılıp milletin huzuruna gelmesi lazım. Yeni anayasada çalışmalara başladığımızda sizler de görüyorsunuz, her parti oy oranına bakılmaksızın, milletvekili sayısına bakılmaksızın eşit oranda üye verdiler. Ben buradan soruyorum ana muhalefet partisine ve diğerlerine. Hani Türkiye dikta rejimine gidiyordu? Dikta rejimine giden bir yerde her parti eşit oranda anayasaya üye verebilir mi Anayasa Komisyonu'na?
Bakan Tüfenkçi, terörle mücadele edilirken kendini Türkiye Partisi olarak lanse eden, bunun gereklerini yapması gerekirken maalesef bölge partisi bile olamayan bir H D P olduğunun altını çizdi.
Terörle mücadele edilirken Türkiye Partisi olarak kendini lanse eden ve bunun gereklerini yapması gerekirken maalesef bölge partisi dahi olamayan bir H D P var. Ve H D P bugün geldiği nokta itibariyle sadece terör örgütünün sözcülüğünü ve P R'ını yapmaktan başka da hiçbir işlem yapmıyor. Onun için sözlerimin başında dedim ki maalesef Türkiye'de bir muhalefet sorunu var, muhalefet boşluğu var. Ne ana muhalefet ne de yavru muhalefetler hiçbirisi Türkiye'ye olumlu anlamda bir katkı sunmadıkları gibi Türkiye'nin gelişimini ve değişimini önleme noktasında ciddi anlamda ayak bağı olarak parlamentonun işlememesi noktasında da önemli gayretler sarf ediyorlar. Biz parlamentoyu bütünüyle çalıştırmak isterken birileri parlamento çalışmasın, Türkiye yapısal reformu tamamlamasın, önemli yasaları ne kadar geciktirirsek o, o kârdır deyip öyle bir muhalefet yapan bir muhalefet ve zihniyet anlayışı var. Onun için değerli arkadaşlar, bütün teşkilat mensuplarımız, Bizler inşallah daha çok birlik beraberlik içerisinde olacağız. Daha çok insanlarımıza gidip insanlarımıza AK Parti'nin ve Türkiye'nin gerçekliğini anlatacağız ve onlarla daha fazla kucaklaşacağız.
Değerli izleyenlerimiz, on üç yıldır çocuk özlemi çeken Ayşegül ve Fatih Metin çifti gördükleri tedaviyle ikiz bebek sahibi oldu. on üç yıl aradan sonra çocuklarını kucağına alan çift bebeklerine Azra ve Aras isimlerini verdi.
Aç, aç annesi aç.
on üç yıldır çocuk özlemi çeken Ayşegül ve Fatih Metin çifti gördükleri tedaviyle ikiz bebek sahibi oldu. Tedavi süreciyle bilgiler aktaran operatör doktor Fethi Ersan, çiftin mutluluklarına vesile olduğumuz için oldukça mutluyuz dedi.
Bugün Metin çiftine ikiz bebeklerini e, kavuşturmaya e, vesile olduğumuz için çok mutluyuz.
Evet.
E, bu ikiz bebekler on üç yıldan sonra e, anne babasını buldu. E, üç dört kez tüp bebek tedavisi yapıldığı halde başarısız olunmuş. Allah'a çok şükür ikisi de sağ, sağlıklı. E, ağırlıkları gayet iyi, otuz yedi haftaya kadar geldiler. E, bu arada tabii ki anne babanın heyecanı, stresi doruğundaydı. Çünkü daha önce yıllarca uğraşmışlar ve sonuç alınamamış bir durum söz konusuydu. Anne baba mutlu.
Evet.
Bunların kucağına bebeklerini vermiş olmak bizim için de çok güzel bir duygu.
on üç yıl sonra çocuk sahibi olma mutluluğunu yaşayan anne Ayşegül Metin ve Fatih Metin, çocuk sahibi olamayan çiftler asla umutlarını yitirip vazgeçmesinler ifadelerini kullandı.
Bizler de hocama katılıyoruz. Çok mutluyuz. Çocuklarımıza kavuştuk. on üç seneden sonra evet geldiler. Dediklerini yaptık. Yani herkes de bunu yapsın. Hocaların söylediği şeylerin dışına çıkmasınlar.
Bize gelmeden önce neler hissediyordun?
Yani umutsuzduk artık dördüncü denememizde. Hani bu da olmaz gibilerinden yaklaştık ama oldu çok şükür, hamdolsun.
Evet, güzel bir mutluluk. Ama bunu yapmak bir ekip işi. Hocamın ve ekibinin sayesinde, o güzel insanların sayesinde olan bir şey. Bunların takibi, hastalığın takibi, ilaçların takibi, orada çalışan insanların özverisi ve güler yüzlülüğü sayesinde oldu. Mutluyuz, sevinçliyiz. İnşallah Allah herkese nasip eder. Hocamı da vesile kılar inşallah. Herkese tavsiye ediyorum yani.
Bu diye panik yapmasınlar.
Hiç vazgeçmesinler. Biz on üç senedir vazgeçmedik.
Evet.
Yani vazgeçmesinler kesinlikle. Mümkün olduğu kadar, ellerinden geldiği kadar uğraşsınlar.
Erken de tedaviye başlasınlar.
Evet, tabii tabii.
Burada asıl
Biz alıyoruz.
Şimdi Battalgazi'ye gidiyoruz. Battalgazi Belediyesi tarafından Orduzu Mahallesi'nde bulunan Tarihi Çınar'ın çevre düzenlemesiyle ilgili hazırlanan rekreasyon alanı projesi çalışmaları aralıksız devam etmekte. Projenin Orduzu bölgesine değer katacağı belirtiliyor.
Battalgazi Belediyesi tarafından Orduzu Mahallesi'nde bulunan Tarihi Çınar'ın çevre düzenlemesi ile ilgili hazırlanan rekreasyon alanı projesi kapsamında kazı ve zemin düzenleme çalışmaları tamamlanırken projenin temeline ilk harç döküldü. Orduzu Mahalle Muhtarı Zeki Bakan, Çınar'ın çevre düzenlemesi ile ilgili hazırlanan rekreasyon alanı projesinin bölgeye canlılık katacağını söyledi.
Güzel bir tesisimiz yapılıyor. Gençlerimiz burada e, iş bulacaklar, burada çalışacaklar. Tesisimiz e, olimpik bir e, tesis. Allah Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'dan, Muzaffer Karakuş'tan ve o bütün ekiplerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir tesis bize hazırladıkları için bugün e, beton atılıyor. E, İnşallah Nisan'ın sonunda, Mayıs'ın başında bu tesis bitecek. Buraya e, Malatya halkı, Orduzu halkı gelip ailece eğlenecek. Burada bol bol e, mesire yerinde eğlenecekler. E, aile yeri olacak. Burası tüm halka e, bir mesire yeri olacak. Allah devletimize zeval vermesin.
Mahalle sakinleri ise tesisin yapım aşamasının sona ermesiyle birlikte ailelerin bölgeye piknik yapmak amacıyla gelebileceklerini kaydetti.
Abi burada işte çocuklar, aileler gelip burada piknik yaparlar. Teşekkür ederiz Battalgazi Belediyesi'ne.
Pedagog Bahar Özateş, çocukların gelişiminde aileye çok fazla rol düştüğünü belirterek anne ve babalara uyarılarda bulundu. Pedagog Özateş, anne ve babaların her zaman tutarlı olmaları gerektiğine dikkat çekti.
Pedagog Bahar Özateş, anne ve babaların her zaman tutarlı olmaları gerektiğine dikkat çekerek anne babanın birbirine yaptığı göz teması, sert bir bakış bile çocuğu kötü etkileyebilir. Bu çocuğun hayata bakış açısını etkiler dedi.
Depresyon çocukta normalinden farklı gözle görülür duygu durum bozukluğudur. Normalde o sevdiği oyuncaklarla oynamaktan zevk almaz. Ee, sevdiği insanlara karşı olan ilgisi azal, ilgisinde azalmalar olur. Ee, çocuklar genelde e, okulda yaşadığı arkadaş ilişkilerinden dolayı depresyona girebilirler. Öğretmenlerle adaptasyon sorunu yaşarken e, meydana gelen durumlardır bunlar. Ya da anne baba ayrılıkları bunun faktörler arasında yer alabilir.
Özateş, çocukların girdiği bunalımı ailelerle paylaşmak istemediklerini, paylaşınca bir işe yaramayacağını düşündüklerini anlattı.
Çocuklar genelde aileleriyle depres girdiği bunalımı paylaşmak istemezler çünkü işe yaramayacağını düşünürler. Oysa anne ve babalar normalde çocuklarla her zaman bir iletişim halinde olurlarsa, o güveni karşı tarafa verirlerse ve o güveni aynı şekilde karşı taraftan alırlarsa Bu durum hiçbir zaman depresyona iten nedenler arasında yer almaz. Çünkü genelde çocuklar kendini yalnız hissettiği zaman depresyona girerler. Çocuklar genelde ilgi görmedikleri zaman depresyona girerler. Ve bu durumu düzeltmek yine aileye kalmış bir durumdur. Çünkü aileye düşen rol çok fazladır. En ufak bir örnek, alacağımız bir tişört bile rengini çocuğa, kararı çocuğa bırakabiliriz. Bu durumda çocuk kendine özgüveni gelişecek, ne kadar önemsendiğini hissedecek ve bu durumda gelişimine daha iyi katkıda bulunmuş olacaksınız. Evet.
Çocuk büyütmenin kolay olmadığını ifade eden Bahar Özateş, ceza yönetimi kullanırken çocuğu rencide edici ya da aşağılayıcı bir ceza yönetimi kullanılmamalıdır dedi.
Çocuk büyütmek kolay değil. Çocuklarla ilgilenmek kolay değil. Gelişimini takip etmek hiç kolay değil. Ama bunları gerçekten uzman kişilerden alacağımız yardımlarla gayet güzel yerinde bir davranış sergileyerek onların gelişimine katkıda bulunabiliriz. Çünkü bunlar hiçbir zaman çocuk kalmayacak. Bunların büyüyeceğini düşünerek hareket edersek onları topluma kazandırabiliriz ve gerçekten sağlıklı birer e, birey haline getirebiliriz. Bu durum karşısında hani bilgisayarda görüntü kirlilikleri var, bilgi kirlilikleri var. Bu tarz şeyleri biz kendimize empoze ederek bilgisayarda gördüğümüz, e, sosyal medyada gördüğümüz bilgileri kendimize empoze ederek çocuklarımız üzerinde uygulamaya çalışırız ve bu yine ters teper. Bunun yerine uzman kişilerden yardım almaktan kaçınmamalıyız. Çocukların depresyona girmemesi için alacağımız önlemler şunlar. Ailede hiçbir zaman tutarsızlık olmamalı. Anne ve babalar tutarlı olmalı. Olumlu karar alabilirler, olumsuz karar alabilirler ama kararların ortak olması şart. Tutarlı olmaları çocuk için çok önemli. Çünkü e, ilerleyen zamanlarda çocuk şöyle bir düşünceye sahip olabilir. Diyebilir ki annem benim istediğim her şeyi yapabilir. Ya da babam benim istediğim her şeyi yapıyor. Bu düşünceye kendisi düşünmemesi için, bu düşünceye sebebiyet vermemek için ne yapabiliriz? Kendi aramızda konuşacağız, iletişimimizi sağlayacağız. E, ailelerin tutumu genelde ceza yöntemidir, ödül yöntemidir. Evet, biz ceza ve ödül yöntemini kullanmalarını zaten öneriyoruz. Ama bir çocuğa hiçbir zaman rencide edici ya da aşağılayıcı bir ceza yöntemi kullanmalarına karşıyız.
Bültenimizin sonunda spor haberleriyle sizlere veda edeceğiz. İki temsilcimizi Malatya Yeşilyurt Spor ve kırk dört Malatya Spor'a sizleri götüreceğiz. Öncesinde Malatya Yeşilyurt Spor yarın oynayacağı kırk dört Malatya Spor maçının hazırlıklarını tamamlayarak kampa girdi. İsterseniz önce haberin ayrıntısını izleyelim, ardından kırk dört Malatya Spor'a geçelim.
Bölgesel Amatör Lig ikinci grupta mücadele eden Malatya Yeşilyurtspor, kırk dört Malatyaspor maçının hazırlıklarını tamamlayarak kampa girdi.
Malatya'nın iki köklü kulübünün karşı karşıya geleceğini ifade eden teknik direktör İsmail Tekin, umarım centilmenlik çerçevesi içerisinde bir maç olur dedi.
O maçı bir tarafa bıraktık ama bizim için kazanacağımız bir maçı kaybettiğimiz için büyük bir kayıp oldu hanemize. E şimdi içeride bir derbi diyoruz tabii. Yani iki güzide takımın e, ve arkadaş grubunun beraber oldukları, hep arkadaşlık yaptıkları iki takımın bir mücadelesi olacak. Onlar daha önce kendi aralarında resmi olmayan maçlar yapıyorlardı ama pazar günü resmiyete dökecekler.
Evet.
İşte orada e, tabii ki orayı da çok iyi tanıyorum, burayı da tanıdım. İyi bir maç olacağını düşünüyorum, mücadeleci. E, iyi oynayan, kazanma e, düşüncesinde olan bir takımın galip gelmesi hepimizi sevindirir. E, tabii ki bizim e, de kazanmaya ihtiyacımız var. Çünkü çarşamba günü de e, bir erteleme maçımız var.
Erteleme maçı.
Ve biz e, üç, bir haftada üç tane maç oynayacağız. Önemli maçlar bunlar. E, ikisi güçlü, biri dışarıda olmak kaydıyla. E, tabii onlar için gerekli çalışmalarımızı da yaptık. Yani ne kadar e, Urfa'dan böyle morali dö- bozuk dönmüş olsak bile bunların telafisi yoluna gittik. Şu anda fizik gücü olarak da hazır bir durumdayız diye görüyorum.
Orta saha oyuncusu Raif Durak ise kırk dört Malatyaspor'u yenip hafta içi oynayacakları erteleme maçına moralli çıkmak istediklerini kaydetti.
Ya aslında biz lige iyi başlamak istiyorduk. İyi de başladık yani. Ee, kötü bir e, yan toptan gol yedik. Öylece maç bitti. Atamadığımız pozisyonlar oldu. Ya bizim için pazar günkü maç çok önemli yani. Ee, ilk haftada zaten ertelendi. Bir çarşamba günü de Adıyamanspor'la maçımız var. Bizim için e, mutlak üç puan değerinde. Başka bir şey düşünmüyoruz. E, hocamızın zaten e, herkes farkında hocamızın ağırlığı, tecrübesi bize aktarıyor zaten.
Evet.
Ya inşallah e, sahada istediklerimiz yap, yaptığımız zaman istediğimiz sonuçları elde edeceğiz. Ya tabii ayrı bir havası var yani. Sonuçta Malatya derbisi biraz daha heyecan, heves, istek oluyor tabii ki.
Evet, Malatya Yeşilyurtspor kırk dört Malatyaspor maçının hazırlıklarını tamamladı ve bu anlamda yarın oynanacak maçı bekliyor. Aynı grupta, yani bölgesel amatörlük ikinci grupta kırk dört Malatyaspor ise Yeşilyurtspor maçının hazırlıklarını aynı şekilde tamamladı ve kampa girdi. Kazananın dostluk olmasını umut ediyoruz. Şimdi de sizleri kırk dört Malatyaspor'a götürüyoruz.
Geçtiğimiz haftayı Suruç Gençlik mağlubiyetiyle kapatan kırk dört Malatyaspor on altıncı hafta mücadelesinde fikstüre göre deplasmanda Malatya'nın diğer bal temsilcisi Malatya Yeşilyurtspor ile karşılaşacak.
Teknik direktör Cihangir Meriç, kazanmak için oynayacağız. İnanıyorum ki sonuç ne olursa olsun dostluk kazanacak dedi.
Ya evet, e, hazırlık dönemi geçirmedik biliyorsunuz. Yani Belen'e bir beş altı günlük antrenmana gittik. Geçen hafta Suruç maçı yine bir kaza maçıydı bence ama kötü oynadığımızı düşünüyorum. Yani futbolda bazen gerçekleri de e, söylemek gerekiyor. Eğer sahada mücadele edemezseniz, sahada e, bizim istediklerimizi yapamazsanız, fiziksel olarak da geriye düşerseniz e, kötü oynarsınız ve mağlup olursunuz. Ama geçen haftaki maç bizim için bir kazaydı. Onunla ilgili e, önlemlerimizi e, aldık sayılır. Yani biraz da fiziksel olarak daha iyi durumdayız. Biz de artık bir çıkış yakalamak istiyoruz. E, ama her şeyden önemlisi pazar günü oynayacağımız maç. E, her şeyden önemlisi dostluk e, kazansın diyorum ben. E, oyuncular birbirlerini tanıyorlar. E, yine teknik heyet olarak e, hepsi bizim arkadaşlarımız. Yani e, her şeyden önemlisi dostluk. E, fakat biz iyi bir ekip olduğumuzu düşünüyorum. Birkaç tane yeni arkadaş aramıza katıldı. Onların da uyum süreci neredeyse bitmek üzere. E, bu hafta daha iyiyiz, daha hmm, hazırız e, diyebilirim. Ama her şeyden önemlisi dostluk kazansın diyorum. Fakat e, bizim alt sıralardan e, kurtulmamız için bir çıkış e, yakalamamız lazım. Umarım pazar günü e, bu çıkışı Yeşilyurt maçıyla yakalarız.
Takım kaptanı Halil İbrahim ise Malatya Yeşilyurtspor'u yenip rahat bir nefes almak istediklerini belirtti.
İki takım da yıllarca beraber e, oynayan arkadaşlarımız var. Hocalarımız yine öyle. E, inşallah dostluk çerçevesi, centilmenlik çerçevesi içinde geçer. Bizim daha fazla puana ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bunun da bilincindeyiz. E, o yönde çalışmalarımızı da yaptık. E, bugün de son idmanımız. Maça hazırız. E, Allah hayırlısını versin diyorum. Evet, ikinci yarıya biraz e, idman eksiğiyle başlamıştık. E, Belen maçında bir puan aldık. İçeride Suruç maçında da kötü bir şekilde mağlup olduk. İçerideki maçlarımızı artık kaybetmek istemiyoruz. E, idmansızlık e, şeyimizi giderdik, eksiğimizi. E, şu an durumumuz daha iyi. İnşallah hafta sonunda hem e, izleyenlere e, güzel bir e, maç izleteceğimizi düşünüyorum.
Evet, mücadelenin liderlik yolundaki Malatya Yeşilyurtspor veya küme düşme noktasında alt zeminden uzaklaşmak isteyen kırk dört Malatyaspor arasındaki bu müsabaka dostluk içerisinde ve centilmence geçmesini ümit ediyoruz. Kazanan inşallah dostluk olur. Değerli izleyenlerimiz, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yapımda ve yayımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu yarınlar diliyorum.